Balkan Şehirleri İşbirliği Edirne Platformu Edirne Valiliği himayesinde Balkanlarda iftar sofraları kuruyor. İlk iftar sofrası Bulgari, Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da kuruldu. Sofya'da yaşayan Türk toplumunun iftara ilgisi ise yoğundu.
Edirne Valiliği himayesinde Balkan şehirlerinde iftar sofraları kuruluyor. İlk iftar sofrası Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da kuruldu. Sofya'da bulunan Türk ve İslam toplumu oruçlarını beraber açtı.
Bugün Sofya'dayız. Sofya'da hem soydaşlarımızla hem de e, İslam e, coğrafyasından burada bulunan e, kardeşlerimizle bir aradayız. İnşallah iftar sofrasını beraber e, burada e, beraber aynı e, ekmeği paylaşacağız. İftarımızı beraber açacağız.
Edirne Devlet Türk Müziği Topluluğu'nun seslendirdiği ilahiler gönülleri huzurla doldurdu. İftar programlarıyla Balkanlarda yaşayan Türk toplumunun tarihsel bağları da canlı tutuluyor.
Soydaşlarımız sürekli bir araya gelme imkanı bulamıyorlar. E, bu tip e, tabii vesileler e, bu bağlarımızı kuvvetlendirmek açısından da çok e, güzel oluyor.
Balkan şehirlerindeki iftar programları Kosova, Kuzey Makedonya ve Yunanistan'da da düzenlenecek.
Oradan da e, Kosova'ya, oradan da Makedonya, e, Kuzey Makedonya ve Batı Trakya'da iftarlar olacak. yirmi beşinde de e, Selimiye iftarında bütün Balkanları inşallah Selimiye'nin e, gölgesinde, e, Selimiye'nin bahçesinde buluşturacağız.
Edirne Valiliği yirmi beş Mart'ta Balkanlardan gelecek misafirleri Selimiye Camii'nde kurulacak iftar sofrasında ağırlayacak.